Uğur Mumcu ve diğer devrim şehitleri, şehitleri için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Uğur Mumcu'nun katledildiği bugün anma programları yapılıyor. Ben şimdi mikrofonu değerli kardeşim Murat'a bırakıyorum. Bize bir şiir okuyacak. Evet.
Ses yankı ediyor.
Aferin Baki.
Bu bir türkü. Toprak çanaklarda güneşi içenlerin türküsü. Bu bir örgü, alev bir saç örgüsü. Kıvranıyor, kanlı kızıl bir meşale gibi yanıyor esmer alınlarında. Bakır ayakları çıplak kahramanların. Ben de gördüm o kahramanları. Ben de sardım o örgüyü. Ben de onlarla güneşe giden köprüden geçtim. Ben de içtim toprak çanaklarda güneşi. Ben de söyledim o türküyü. Yüreğimiz topraktan aldı hızını. Altın yeleli aslanların ağzını yırtarak gerildik. Sıçradık, şimşekli rüzgara bindik. Kayalardan kayalarla kopan kartallar çırpıyor ışıkta yıldızlanan kanatlarını. Alev bilekli süvariler kamçılıyor şaha kalkan atlarını. Akın var akın, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Düşmesin bizimle yola, evinde ağlayanların gözyaşlarını boynunda ağır bir zincir gibi taşıyanlar. Bıraksın peşimizi, kendi yüreğinin kabuğunda yaşayanlar. İşte şu güneşten düşen ateşte milyonlarla kırmızı yürek yanıyor. Sen de çıkar göğsünün kafesinden yüreğini, şu güneşten düşen ateşe fırlat. Yüreğini yüreklerimizin yanına at. Akın var akın, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın.
Evet. Ümit kardeşimiz şiirin devamını sunuyor.
Güneşi emziriyor çocuklarımıza karımız. Toprak kokuyor bakır sakallarımız. Neşemiz kadar sıcak, kan kadar sıcak. Merdivenlerimizin çengelini yıldızlara asarak, ölülerimizin başlarına basarak yürüyoruz güneşe doğru. Ölenler dövüşerek öldüler, güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onların matemini tutmaya. Akın var Güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Üzümleri kan damlalı kırmızı bağlar tütüyor. Kalın tuğla bacalar kıvranarak ötüyor. Haykırdı en önde giden, emreden bu ses, bu sesin kuvveti, bu kuvvet, yaralı aç kurtların gözlerine perde vuran, onları oldukları yerde durduran kuvvet. Emret ki ölelim, emret. Güneşi içiyoruz sesinde, coşuyoruz, coşuyor. Yangınlı ufukların dumanlı perdesinde mızrakları göğü yırtan atlılar.
Uğur Mumcu'nun anısı önünde bugün de bir kez daha saygıyla eğiliyoruz. Arkadaşlar, Uğur Mumcu'muzu, devrim şehitlerimizi, bu halkın, bu ülkenin uğruna canını verenleri yürekten tekrar tekrar saygıyla anıyoruz. Uğur Mumcu neden öldürüldü? Uğur Mumcu suya sabuna dokundu. Uyu Uğur Mumcu çarklara çomak soktu. Uğur Mumcu haksızın karşısında dimdik durdu mangal yüreğiyle.
Çünkü biz biliyoruz ki devrimcinin en güçlü silahı tebessümdür. Onun için gülüyoruz. İktidara geldiğimizi gördüğümüz için gülüyoruz. Hepinizi katılımlarınızdan dolayı saygı ve sevgilerimle, tüm yurtseverliğimle ve devrim özlemiyle yanan yüreğimle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bugün yirmi dört Ocak iki bin on dört. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçte katledilen Uğur Mumcu'yu ve yirmi dört Ocak iki bin bir yılında pusuya düşürülerek, düşürülerek açılan ateş sonucu öldürülen halkın polisi Gaffar Okkan'ı anmak için bir aradayız. Ruhları şad olsun. Uğur Mumcu'yu da Gaffar Okkan'ı da özlemle ve saygıyla anıyoruz. Yine bugün rahatsızlığı sebebiyle aramızdan ayrılan gazeteci, siyasetçi ve devlet adamı İsmail Cem'i de yedinci yıl dönümünde saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Gaffar Okkan, Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü görevinde iken yirmi dört Ocak iki bin bir yılında seyir halinde giderken Kimliği belirsiz kişilerce pusuya düşürülerek açılan ateş sonucu olay yerinde öldürüldü, şehit edildi. Herkes tarafından çok sevilen, saygı duyulan görev adamı, halkın polisi Gaffar Okkan'ın öldürülmesine tepki gösteren Diyarbakır halkı cenazenin olduğu gün kepenk kapattı ve şehrin sokaklarında protesto yürüyüşü yaptı. Bu cinayet, cinayette diğer faili meçhuller gibi hala çözülememiştir. Uğur Mumcu yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üç tarihinde, yani yirmi bir yıl, yıl önce uğradığı hain bir saldırı sonucu aramızdan ayrılmıştır. Uğur Mumcu elli bir yıllık hayatı boyunca örnek bir kişilik sergilemiştir. Ne yazık ki onun aydınlık fikirlerine tahammül edemeyen gerici güçler onun bedenini ortadan kaldırarak fikirlerini de yok edeceklerini sanmışlardır. Ama çok kısa zaman sonrasında da yanıldıklarını anlamışlardır.